Son videomda biraz toplum mühendisliği kavramını e, ele almıştım. Şimdi bu konuya devam edeceğim ancak farklı bir açıdan ele almaya çalışacağım bu kez. Toplum mühendisliği kavramını ilk kez Karl Popper e, kullanıyor ve Açık Toplum ve Düşmanları adlı iki ciltlik kitabı var. Orada işte e, Herakles'ten başlayarak Platon, Aristoteles, e, Hegel, oradan Marksizm ve e, toplumsal devrim gibi konuları inceliyor ve e, eleştirel bir yaklaşımda bulunuyor Karl Popper. Burada Karl Popper toplum mühendisliği kavramını kullanırken topyekün ideolojilerin yaklaşımını eleştiriyor ama kendisi bölük pörçük toplum mühendisliği kavramı diye bir şey ortaya atıyor. Bu da işte toplumda e, en büyük ve son iyiliği aramak ve e, bunları düzeltmek, yani küçük çaplı toplum mühendisliklerini e, savunuyor ve bunu felsefesinin de önemli bir e, yerine koyuyor Karl Popper. Şimdi buradan şuna geçmek istiyorum. Neden toplum mühendisliği yapılıyor? Çünkü e, özellikle de totaliter rejimlerin, totaliter e, ideolojilerin, e, totaliter dinsel yaklaşımların bu e, top, topyekün toplum mühendisliği kavramına başvurduğunu görüyoruz. Bunun nedeni farklı olanı elimine etmek, dışarıya atmak, farklılığı kabul etmemek, herhangi bir tolerans göstermemek e, olarak nitelenebilir çok genel bir anlamda. Şimdi tarihe baktığımızda bu seçilmişlik kavramını görüyoruz. Belki Jean-Jacques Rousseau'nun dediği gibi hani bir toprak parçasını çevirip de e, orası benim diyen insan bütün savaşların nedenidir gibi bir yaklaşım ortaya atmıştı. E, işte o insan belki de ilk seçilmiş insan olduğunu düşünüyordu o toprak parçasını çevirerek. Daha sonra işte insanın e, yerleş e, yaşama geçmesi, tarımı geçmesi, sonra Sümerlerin tarihte beş bin iki yüz yıl önce e, aşağı yukarıya devlet kurmaları ve bu devletin yayılmaya başlaması, daha sonra da e, devletlerin ortaya çıkması. E, işte burada seçilmişlik kavramı da kurumsallaşmaya başlıyor. Şimdi bakıyoruz, örneğin bugün İsrail-Filistin e, savaşına bakalım. Orada da temelde e, Yahudilik e, ya da Yahudilik inancının diyelim e, seçilmiş halk, seçilmiş toplum e, temelinden çıkarak ve vaat edilmiş toprakları e, işgal etme yapabildiği ölçüde ederek orada Yahudilerin devletinin e, kurulması, egemenliğinin kurulmasını amaçladığını görüyoruz. Yani seçilmiş bir halk e, olduğu, olduklarına inanıyorlar kendilerine. Şimdi baktığımızda diğer yandan örneğin erkek egemen ataerkil sisteminde seçilmiş cinsiyet, yani erkek cinsiyeti üzerine kurulduğunu e, görüyoruz. Şimdi bakalım faşizm ideolojisine baktığımızda örneğin İtalyan faşizmi daha çok e, Antik Roma e, İmparatorluğu hayalini diyelim bunu tırnak içinde yeniden e, gündeme getirerek onu ideolojisinin temeline e, koyuyor. Yani Antik Roma İmparatorluğu nasıl yapmışsa İtalya faşist devleti de yayılacak ve bir e, ulusal bir ve devletsel bir egemenlik kuracak. E, bunun üzerinde şekilleniyor e, genel olarak İtalyan faşizmi. Alman faşizmine baktığımızda, Nazi faşizmine, o daha değişik biraz daha. E, orada bir ırksal temelli bir seçilmişlik var. Yani Aryan ırkı dedikleri kendi inanışlarına göre tarihte saf kalabilmiş, en saf ve en üstün ırk temelli bir seçilmişlik anlayışı var ve oradan yola çıkarak e, diğer uluslara bir egemenlik kuran bir toplum ve devlet ideolojisi. Şimdi e, gelelim e, Marksizme baktığımızda orada da bir seçilmiş sınıf var. Oradaki seçilmiş sınıf işçi sınıfı, yani ezilen sınıf. Ama iktidarı eline aldığında bir diktatörlük kuracak bu e, ideolojiye göre ve dolayısıyla o artık ezen sınıf olacak. Yani orada da bir seçilmişlik var. Tabii bunun için geçici bir süre e, de diyenler olabilir ama sonuçta orada da bir seçilmiş sınıf var. Kapitalizmin seçilmiş sınıfı da burjuvazi. Yani bütün her şeyi belirleyen e, ve o sistemin kaymağını e, alan ve e, büyük ölçüde dünyadaki kaynakları tüketen ve e, ezilen sınıflarında daha kötü yaşamasına neden olan e, adaletsiz bir sistem bu da. Yani burjuvazinin de kapitalizmin seçilmiş e, sınıfı. Şimdi gelelim Leninizm. Leninizmin seçilmiş kesimi diyelim buna. O da profesyonel devrimciler. Yani halkı belirli bir noktaya zorla, şiddet ya da ikna ederek götüren ve e, götürmeye çalışan bir kesim. E, ve tabii ki parti yöneticileri. Bunlar seçilmiş e, Sistemin seçilmiş insanları. Bu profesyonel devrimcilerde rejimin partisi e, içindeki e, insanlar. Yani bir aydın, seçilmiş aydınlar diyelim bunlara. Toplumu belirli bir yere götürmek üzere. Şimdi baktığımız zaman bu seçilmişlik ideolojisi, örneğin İran'a bakalım. <clears throat> Orada da bir dinsel seçilmişlik var. Yani bir dinin egemenliği ama kendilerinin anladığı o dinden neyse bir ideolojiye dönüşmüş artık din orada. Mollaların seçilmişliği var ve rejimin önde gelen yöneticilerinin. Yani her şey seçilmişlik üzerine kurulu. Tarihe baktığımızda ve bugüne baktığımızda. Sorunların nedeni, mesela milliyetçiliği örneği ele alalım. Orada da her milliyetçi kendi ulusunun, kendi halkının seçilmiş olduğuna, özel olduğuna ya da inanıyor. Ve dolayısıyla o, o kendi halkını diğerlerinden üstün görüyor ister istemez. Oraya gidiyor. Yani milliyetçilik ideolojisi de seçilmiş halk, seçilmiş ulus üzerine e, kurulu. Şimdi peki e, bunun nedeni ne? E, mesela bir alıntı yapacağım burada. Bir e, Karamazov kardeşlerin bir yerinde Dostoyevski şöyle diyor. Çünkü bu zavallı yaratıkların tasası yalnız senin benim için tapınacağımız bir varlık bulmak değil. Herkesin ve ille hep birlikte imanla baş tacı edecekleri birini bulmaktır. İşte bu ortaklaşa tapınma ihtiyacı hem tek tek hem toplu olarak bütün insanların ta ilk yüzyıllar, yüzyıllardan beri başlıca ıstırap konusu olmuştur. Ee, yani mesela Erich Fromm da Yaratmayan İnsan Yok Etmek İster adlı yapıtında şöyle diyor. Putlar yalnızca taştan ve ağaçtan yapılmaz. Sözcükler put haline getirilebilir. Makineler put haline getirilebilir. Önderler, devlet, iktidar ve siyasal gruplar da put haline getirilebilir. Yani buna katılıyorum. İdeolojiler ve her şey bir puttur günümüzde. Tüketim bir puttur. Ee, herhangi bir ideoloji bir puttur. Ee, fanatiz, fanatik dinsel anlayış bir puttur. Önderler, liderler puttur. Hangi kesimden olursa olsun. Ee, ve en önemlisi burada bir şey var. Ee, neden farklılığa izin verilmiyor? Farklı topluma genel olarak, tarihsel olarak baktığımızda. Çünkü mutlak gerçek kavramı var burada. Eğer ben mutlak gerçeği sadece kendimin ve kendim gibi düşünenlerin gördüğünü e, iddia edersem o zaman diğerlerine üstten bakarım ister istemez. Onlar göremezler. Bilinçsiz ya da şöyle böyle insanlar. Ben onları doğru yola götüreceğim. Zorla, savaşla, şiddetle ya da tarihte olduğu gibi bu tip mekanizmalarla ve günümüzde de devam ediyor aynı şekilde. Dolayısıyla burada mutlak gerçeğe sahip olduğunu düşünmek o gerçeğin dayatılmasını beraberinde getiriyor. Bu gerçeğe de herkes, yani benim gerçek olarak, hakikat olarak nitelediğim bir şeyi toplumun tümü kabul etmek zorunda bu anlayışa göre. Dolayısıyla onu siyasal iktidar ya da mikro makro iktidarlarla yapabildiğim ölçüde topluma dayatmaya çalışıyorum. Bu anlayışı taşıyan insansam eğer. Ee, şimdi e, burada peki e, totaliter rejimlere baktığımızda, örneğin Jakobenlere baktığımızda ya da Jakoben ideolojilere, Jakoben rejimlere, orada yüzde yüz egemen siyasal iktidar ya da siyasal kesim gibi düşünmek yetmez. Pardon, yüzde seksen. Yüzde doksan da düşünmek yetmez bir rejim gibi. Yüzde yüz o rejim gibi düşünmeniz gerekiyor. O liderler, o, o egemen sistem gibi. Eğer yüzde doksan dokuz olursa orada bile e, sizin öldürülme ya da hapse atılma şansınız var. Yani öyle bir risk var, şans demeyelim de. Şimdi dolayısıyla burada e, fabrikasyon, fabrikadan çıkmış, tornadan çıkmış gibi aynı düşünen, aynı davranış biçimlerini yapan bir insan tipi tek tipleştirerek, homojenleştirerek oluşturulmaya çalışıyor. Ve tabii ki düşünce biçimleri de. Yani seçilmiş olduğunuza inandığınızda elbette bunu da kendinizin hakkı olarak e, görüyorsunuz ki tarihte bu e, çok yaygın. Şimdi e, farklı olanın hakkını çiğnemek, onu ezmek, yok etmek yerine farklılıklarla birlikte, yani homojen olmayan farklılıklarla birlikte bir örgütlenme biçimi, yeni bir örgütlenme biçimi yapılabilir. Hiyerarşik olmayan, yatay e, ilişkilere sahip ve belki anlık olarak e, tepki gösteren e, örgütlenme biçimleri. E, mesela karıncayı incitmeyecek insanlar tanırım. Ama söz konusu olan din, yani inandığı din ya da ideoloji olduğunda Hiç acıma, acıma e, duygusunu ortadan kaldırabilir o kişinin. Merhametli bir kişi olmasına rağmen görünüşte, ama bu gerekir. O konjonktürde bunu yapmak gerekirdi. İşte bu e, kuşatılmışlık, şu bu gibi nedenlerle yüz binlerce insanın öldürülmesini bir e, kelimede aklayabilir. Demek ki ideoloji ya da inanç söz konusu olduğunda bu kavramlar e, ortadan kalkıyor. Ya da bugün özgürlük istiyorum. Özgürlük diyorum, her şeyi demokrasi diyorum ama kendi mikro iktidarımın olduğu yerlerde, diyelim parti, orada özgürlüğe izin vermiyorum. Orada demokrasiye izin vermiyorum. Her şeyi tepeden belirliyorum. Ama iki lafımın biri demokrasi, özgürlük. İşte bu boş yani. Hiçbir işe yaramıyor. Özgürlük ve demokrasi tabandan e, gelmesi lazım. Ve yeni örgütlenme biçimleri gerekiyor. Elitlerin olmadığı, yani elit insanların, elit kesimlerin, sınıfların olmadığı bir e, özgürlük biçimi. Yani en eşitlikçi ideoloji bile eşitlikçi değil. Çünkü belirli bir seçilmiş kesime, sınıfa dayanıyor. Geçici olduğunu iddia edilse bile. Sonuçta eşitsizlik. O zaman bu ideolojileri bir yana bırakıp özgürlük ve eşitlik iki kelime etrafında birleşmek yetiyor bence. Bunun ötesine gerek yok. Yani bu insanları birleştirir. Ben benim gibi düşünmeyen bir insanla ortak bir demokratik eylem yapabilirim. O eylemden sonra herkes yoluna gider. İşte dünyada bunun e, örnekleri, deneyimleri var. E, yani farklı düşüncenin olması gerekiyor. Farklı düşünceyi yok ettiğinizde o toplumun ruhunu e, yok etmiş oluyorsunuz. Ya da farklı davranış biçimlerine tavır alıp onları ezmek yerine, ezmek e, yoluna gittiğinizde işte o zaman aslında kendi toplumunuzu e, boğuyorsunuz. Kendi toplumumuzun, toplumunuzun önünü kapatıl, e, kapatmaya davranıyorsunuz, başlıyorsunuz. E, dolayısıyla e, özgürlüğü, eşitliği savunmak şimdi ve buradan başlıyor. Yani bunu geleceğe, geçmişe, şuna buna ertelemeden ya da çeşitli bahaneler bulmadan eleştirel yaklaşarak her şeye ve mutlak düşünceyi, bu işte çok önemli, mutlak düşüncenin e, temsilcisi olduğunu, seçilmiş olduğunu iddia etmeden e, empati ve hoşgörüyle birlikte ama e, toplumsal ve bireysel hakları da savunarak yapmak gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.